Arkadaşlar merhaba. Şimdi klan savaşlarımızı yapacağız. Bu destek olsun diye klana açmış olduğum bir hesaptı. Burada ordu kampı basılıyor. Kaya saçar, klan kalesi, ordu kampı ve hava savunması basılıyor. Hatta altıncı inşaatçıyı bile burada almadık arkadaşlar. Çünkü çok bu hesapla ilgilenemiyorum esasında. Şuna da basalım. En azından klana bir destek oluyor. Özellikle şurada şu klan başkentinde klana bu hesapla destek oluyorum. Şimdi şöyle bir orduyla bir saldırı yapacağız. Altta şurada mesela iki yıldız bırakmışız. Derin darbe bırakmış. Buraya bir, bunun seviyesi de çokmuş ya. Biz bunu yenemeyiz ki. yüz altmış dokuz, burayı biz yenemeyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yeneceğimiz rakip yok mu ya? Rakibin düzeni çok kötü. Bütün düzenleri kötü ama eski hesaplar, yeni hesaplar değil. Ben yine mecbur ona saldıracağım. Şuradan bir yıldız alsak ne olur? yüz kırk dört. Aşağılarda çok yıldız bırakıyoruz ya. Yani şuraya, şuralarda hiç yıldız bırakmamamız lazım esasında. Neyse, şu anda ben şuraya saldıracağım. Aslında bu hesapla şuralardan iki yıldız alsam daha mı iyi olur? Buralardan iki yıldız alıp altları mı full? Ama buralarda da bizim arkadaşların fulllemesi lazım. Çünkü düzenleri çok kötü rakibin ya. Rakip <coughs> bütün hesapları kötü. Yani şöyle bir köy düzeni bakıyorum. Kraliçe Max, Korucu Max. Yani bu hesap nereden baksanız minimum iki buçuk yıllık bir hesaptır ya. Ama ne kadar kötü gelişmiş. Hayvanlarını bile yeni açmış. Düzeni çok kötü. Tuhaf düzenleri var. Ben yine şu en altı saldıracağım arkadaşlar şuna. Benden bayağı bir güçlü bir rakip. <coughs> yüz altmış dokuzuncu seviye. Kraliçesi altmış bir. Bu hesap minimum. Bu da yirmi aylık bir hesaptır minimum da. Buna saldıracağım. Bakalım üç yıldız gelir mi? iki yıldız alırız da üç yıldız biraz <coughs> zor arkadaşlar.
üç yıldız biraz zor. Ama bakacağız, en azından bir deneyelim. Ulan nereye düştün ya? Vallahi rakipte de çelik gibi savunma var ya. Vur şu belediyeyi. Hadi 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 hadi. Vur. Yani üç yıldız geldi herhalde arkadaşlar. Ve bütün birlikler de hemen hemen hayatta ya. Yani güzel bir saldırı oldu. Derin darbe burayı niye üçleyemedi ya? Bakın görüyor musunuz? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elektro hayatta. Ve şu yetiler de burada cebelleşiyorlar şeyle, duvarla. Hiçbir elektro ölmedi arkadaşlar bakın. Hiçbir elektro vurulmadı. Evet, güzel bir üç yıldız oldu. Şu derin darbenin bir saldırısına bir bakacağım ya. Nasıl burayı üçleyemedi o? Derin darbe de bizim klanda esasında iyi gelişen bir arkadaş. Şu savaşına bir bakayım. Hatta bir yıldız almış oradan ya. Ve kahramanlar da derin darbenin daha yüksek. Bakın elli sekizinci seviye kraliçe. Bizim o hesapta kraliçe kaç? Hatırlamıyorum ama bir bakarız şimdi. Seviyesi bayağı düşük diye hatırlıyorum. Ya burada tabii kahramanlara böyle birliklerin arkasından yollamak daha korunaklı olur. Burada kahramanlar mesela boş yere vuruluyorlar arkadaşlar. <coughs> Böyle kahraman sadece ayrı yollamak çok sağlıklı değil. <coughs> Mesela elli yedinci seviye barbar bir de elli sekizinci seviye kraliçeden çok fazla yararlanmadı. Esasında bizim saldırdığımız bölgeden yarar geldi ama tabi burada eksiklik korucu yoktu. Bir de biz Zeppelin tercih ettik. O kaya boğanı tercih etti. Evet, korucusu olsaydı biraz daha farklı olurdu tabi. Korucu olması <coughs> onun için olumsuz olmuş. Şu şeyleri kesin dondurması lazım.
İşte klan kalesinden çıkan birlik de bence burada yanlış olmuş arkadaşlar. Yani burada yani birleşik düzende Yeti çıkarmanız sizler için çok iyi olur. Çok iyi bir saldırı yapamamış ya. Çünkü derin darbe bizim hesaptan çok daha iyi yani derin darbenin hesabı. Bizim hesap en fazla bilmiyorum kaç ay ama altı yedi ay bir emeği vardır bizim hesabın. Şimdi hatta bizim şu hesapta işte yirmi dördüncü seviye görüyorsunuz zaten kahramanı. on ikinci seviye korucu, yirmi dört kraliçe, yirmi barbar kral. Zaten bu hesabı ne zaman açtım? Kanalda var. Bir de çok fazla oynamıyordum da şu yeni güncellemeden sonra biraz yükseltmek istedim arkadaşlar. Bir de lig savaşlarında özellikle e, bu şeyi kullanacağım. Çünkü alt sıralardaki oyunculardan en azından üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Şimdi şurada tekrar şey isteyelim. Diğer hesaplara da saldırı yapacağım. Şu Yeti. Evet. Şöyle yapalım. Bir ana hesabı bir bakalım. Ana hesap. Ana hesapla da saldırı yapacağım arkadaşlar da. Bu hesapta daha birlikler olmadı. Birlikler olduğunda burada da saldırı yapacağım. Burada dört kahramanla saldıracağım. iki kahramanı fullledik. on sekiz ay üzerine. on sekiz ayda fullledik arkadaşlar ya. Bayağı emek verdik. Evet. iki saat sonra burada ne basarım? Barbar Kral basarım ben burada. iki saat sonra. Şu birlikler olsun. Bu hesapta da saldırı yapacağım. Şu diğer hesapta burada ne çıkıyor ya? Bunları kim? Şunları silelim ya. Hatta şu ikisini de silelim. Şimdi üç. Evet. Şuraya şöyle alalım.
Bu hesapta Barbar Kral basılıyor, Büyük Korucu basılıyor, Okçu Kraliçe basılıyor, Gizli Tesla basılıyor, Hava bombası ve Kışla basılıyor. Kışlalar tabii ki daha max olmadı burada. Şu kışlayı da basacağım. Daha çok işimiz var arkadaşlar ya. Hesapları bir maxlayamadık. Şurada kahraman kitabım var. <coughs> Bu hesapta korucuyu da maxlayamadık. Korucu şu anda elli basılıyor. elli birin kahraman kitabı var. elli ikinin burada kahraman kitabı bir daha var. Şuradan bin gelecek. Klan savaşlarında klan için bin yıldız kazan. bin geldiği zaman işte korucuyu da herhalde Haziran ortası gibi maxlarım diye düşünüyorum bu hesapta. Şu hesaba tekrar bakalım. Şu hesaba bir yeti olsa yeti, birisinin yeti atması lazım. Köy binası on beşte herhalde arkadaşlar yıl sonuna doğru gelecek gözüküyor. İşte köy binası on beş gelmeden köyü fullesem çok iyi olacak ya. <coughs> Çünkü köy binası on beş olduğunda direkt belediyeyi yükseltiyorum. Belediyeye bağlı olarak laboratuvar, araştırma, birlikler derken köy bayağı bir geri kalıyor. Bundan dolayı köy binası on beş gelmeden köyü maxlamaya çalışacağım. Özellikle şu kahramanları bir maxlayacağım kesinlikle de iki üç ay içerisinde bütün kahramanları maxlayacağım. Bir de şu hesap var. Dördüncü hesap. Burada da yeni bir hesap arkadaşlar da. <coughs> Sırf şuradan klan başkentine altı yapıp hemen altıyı zaten basıyorum. Şu anda altı basılıyor. Şuradan <coughs> başkente yardımcı olmak için böyle bir hesap açtım. Daha doğrusu vardı da kullanmıyordum. Şimdi bundan sonra bunu da kullanacağım.
Burada ne basabiliriz? Kışla. Kışla basalım ya da ordu kampımı kışla basalım hadi. Bir saat var. Burada da iki kışla basılıyor. Bir de belediye binası yükseltmesi yapılıyor. <clears throat> Yani bu e, dördüncü hesapla başkente yükleneceğim arkadaşlar. Çünkü klana destek olmam lazım. Şuna saldırsam yine bir şeyler var ya. Bir şeyler alırız. Daha nereden saldırsam diye düşünüyorum. Şuradan şu kuleyi önce bir vurmam lazım. Kuleyi vurursam bir şeyler alırım. Evet, kuleyi buradan vurduk. Şunu da vurabilir miyiz? Şu büyücü bizi mahvedebilir. Büyücü bizi mahvetti orada ya. Neyse oradan alamadık bir şey arkadaşlar ya. <coughs> Şu tarafı vurabilseydim. Tabi destek almadım. Destek alsaydım bu taraf çok rahat vurulurdu da. Neyse arkadaşlar. on dört buçuk şu anda basamıyor muyum? Ha, yıldırımım da gelmiş. on beş dakika oldu arkadaşlar.